Hayatında ilk defa VR oyun oynayan birisiyle... Şuradan sesi kapatalım ya. Buradan Easy'ye tıklayacaksın, tamam mı? Senin Easy'nle benim Hard'ım aynı seviye. Senin normalinle de benim Expert'im aynı seviye.
Tamam öyle yapalım.
Öyle yapalım, tamam mı?
Öyle yapalım.
Easy'ye karşı Hard, normale karşı Expert.
Günün sonunda Expert Plus oynuyor.
Wow.
Round one. Fight!
Hocam neler yapıyorsunuz?
Round two. Fight!
Biraz beni öldürecek gibi aynı. Zor mu? Yok artık. <laughs> Ay. Olmuyor.
Ben o işi çözeceğim ya.
Ederim. Bu oynatı çok güzel olmuş ya. Hı? İzlediğin video oyuna yeni başlayan birinin oyunda ne kadar zorlandığını ama biraz pratik yaptıktan sonra aslında ne kadar da oyunun içine kendini kaptırdığını gösteriyor, öyle değil mi? Yaklaşık bir saatlik bir serüvende noob arkadaşımızı... Dur ya, ben niye böyle anlatıyorum ki? Şimdi bana noob olarak geliyorsunuz, pro olarak çıkıyorsunuz. Gördünüz bir saatte nasıl eğittim. Evet, Beat Saber'da çok iyi bir oyuncu olmak istiyorsanız tek adres VR Gamer Sağlık Mahallesi.
Hadi kapat.
<laughs> Görüşürüz. Evet sayın seyirciler, yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bundan sonra yepyeni formatıyla, yeni yayınlarıyla, coşkuyla ve hareketlerimizle, yumruklarla kavga dövüş, kim kavga geldi çağırdı. Nereye gittiniz lan, bizim mahallenin bebeleri neredeydi? Allah!